Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gizem Çocuk kanalından Mustafa Güzel'le beraber gördüğünüz gibi Game Store Tycoon oynayacağız. New Game diyorum. İlk defa oynayacağım. Arkadaşlar ben oyuna kim öyle oynayacağım. Arkadaşlar ben oyuna geçmeyi bir çalışayım. Öyle videoyu. Ha sonra gel. Tamam tamam geçiyorum tamam. <laughs> Durdurmama gerek kalmadı. Loading Tycoon. Nerede yükleniyorsun? Yüklenince gelelim o zaman. Değil mi? Evet. Arkadaşlar başladı. Evet, hello Mustafa, welcome to Game Store Tycoon. Çevirme yapmıyoruz bu arada. Follow me and show where you are. Ne dediğini hiç ben de anlamıyorum. Sadece İngilizce okuyorum. This is your name Game Store. Here you sell games, here money. Ben burada tek anladığım şey para. Oyun satarak para kazan. Austrian Clean your commerce. Welcome. Ben bunları geçeyim mi arkadaşlar? This is a game stain. Stand commerce in your store. Tinder games here.
Spider Rock.
Game game stain. Record a game takes million makes for you save up. It's excellent game is will make you more money per, per sale. Ne dediğini hiç anlamıyorum arkadaşlar. These are Heh, tamam burası şey. Ben geçiyorum arkadaşlar konuşmaları, sıkıldım. Housing. Ev. Teleport. Eve ışından. Her neyse her neyse. Adam ışınlanıyor. Teleport City. Ben buradayım bakın. Adamın yanına gittim. Evet, arkadaşlar. Ben de hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar şu anda. Bu arada yüz liramız var.
Zengin
Okey. Tamam falan. Uzpet Muaf. Future card. Help. Tamam. Tamam. Arkadaşlar oyun satmaya başlayalım. Oyun kasıyor.
Biraz telefon
üç T L oyun alıyorum ben. Evet. Evet oyun petle ve böyle bir harita açılıyor. Ben bir şey anlamadığım için Tycoon. Tycoon'u da buradan biliyoruz. Neyse ben kendi Tycoon. Edit. Yetenek. Evet çok güzel.
yüz beşe tamam, bu bana uygun işte. İşte restore level iki. Tamam. Tamam, güzel oldu. Please. Update. Demo please ne işte. Yok kardeşim, ben alayım. Pedi kapat. Lan geçen giden yok mu? Oyuncu oyun. Game Store, Game Store. Gel abicim, mükemmel oyunlarımız var. Daha yeni çıktılar. Piyasada olmayan oyunlar. Neyi yalan atıyorum ki? Adamın gelip geçtiği yok. Bu dükkana baktığı yok arkadaşlar. Ne yapacağım ben?
Reklam koy dışarıya, gelirler belki.
Oğlum. Reklam dedi toprak. Evet, bu arada yanında toprak var. Bunu söylemeyi unuttum.
<clears throat> Ben de ben de yakın ben yakında bir tane kasiyer ya kasiyer gelmeyecek müşterilerle ben de dışarıda dolaşabileceğim.
Tamam. Tamam kardeşim, anladım. Da paramız yetmiyor. Aha bir müşteri. Okul otobüsü geçiyor oyundan ya. Heh, gel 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 Call of Duty tamam. Aa yirmi lira olsa. kırk liraydı lan o. yirmi lira daha var. Borcum var bana. Borcum var. Neyse.
Daha bir yıldızım bile yok. Kahretsin.
Evet, toprağın daha bir yıldız bile yok. Sen bir de bana.
Sanki senin var.
Tam ben de sen, sen bana bak diyecektim. Hiç yıldızım yok. O arkadaşlar.
Tamam.
Adam mükemmel bir hızla geldi. Gitti. Ulan buraya gelirken niye o hızı kullanmıyorsunuz ya? Arkadaşlar yüz lira. Onun. Kardeşim mükemmel oyunlar. Kıza mı bakıyorsun? Kız yok ki.
<clears throat> Mustafa petimden bakıyorum. Sen neredesin? Ben şu anda buradayım.
Oğlum. Oğlum bizim
Neyse peti kapat, bekleyeyim.
adam elli dolara sattım. Oh yeah. Pet'in update Tycoon. Tycoon'dan ise Edit Advantage yüz liraya o down. Koyamadım. Bye. Bye diyecektik.
Tycoon edit pet Tycoon edit
Tamam.
Blessing
Tamam bakın Uz.
bu.
Evet.
üç T L şu yeni adamları daha çok kazıklamaya devam ediyoruz. Reklamımız arttı. altı dakika olmuş lan. Arkadaşlar bu video... Lan param yokmuş, ondan dolayı koyamıyormuşum. Gel abla, gel abla gel. Oyuna gel. Ne yapayım? On the this, on the this.
Yuh.
Abi bak mükemmel oyunum var. Benim dükkanımın içine giren yok ya. Abi param yok. Bir beş kuruş versene. Ulan senin beş. Ez beni. Ya abi sizin yok. Dışarı mı poster alsam lan ben? Gelmiyor musunuz lan dükkan? Arkadaşlar dükkana müşteri gelince ben geliyorum. İsteyim. Yok. Almayayım. Evet geliyorum. Arkadaşlar en sonunda dükkana bir müşteri geldi. Kaç liraya satıyoruz? Allah'tan bir yüz elli liraya sattık ha.
Adamı kazıklattın herhalde.
Yok kırk liraya sattım bir oyunu. on beş lira gitti buradan. Atlayacağım, öldüreceğim ya. Öldür beni dükkana. Dükkanımız üç yıldızlıdır. Bari, bari kandırayım diye.
Üç yıldız.
Ha kandı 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 kandı. Evet efendim, dükkanımız üç yıldızlıdır. Mükemmel oyunlarımız vardır. Hem şuradan oyunum az. Tamam. Photoshop'u yap, ben yaptım adamı. Sen hangi ka... Bu yılan abi. <laughs>
Sen ikimizin müşterisi de birbirine benziyor ve aynı anda kasaya geçtiler.
La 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 la. Neyse. Oğlum. Dükkanın önünden geçen yok ya. Kırmızı rengi mi sevmiyorsunuz anlamadım ki.
Sana bir soru. Kana kırmızı rengini ver. Bir dakika. Mustafa bana kana kırmızı rengini veren madde nedir diye sorsana.
Toprak videodayım, farkında mısın? Videodayım, farkında mısın?
Bir dakika, bana dediğim şekilde söylesene.
Arkadaşlar toprağın mal cevabına hazır olun. Kana kırmızı mı rengini veren madde nedir?
Fişne fişne suyu.
Gördüğünüz gibi toprak ve mal cevapları.
Evet, dükkanımız.
İki müşteri. Rekor kırdık arkadaşlar.
Umarım dükkanımız bir yıldız olmuştur.
Rekor.
Olmamış.
Sat sat. Oyun satıyorum.
Kokuyor seni.
Oo.
Kokuyor. Güzel kokuyor. Bok gibi kokuyor. Çilek kokuyor. Başka bir şey kokuyor. Ne olduğunu bilmediğim bir şey kokuyor.
Arkadaşlar. En sonunda biri geldi dükkan. Ve bunların hepsi mi yılan kafa lan? Bunların hepsinin kafası hiç farklarında değiller ya.
Lan müşteriler.
Arkadaşlar ben oyun yerine reklam alacağım.
Ben zaten
Çünkü reklama bayağı ihtiyacımız var bizim. Bay. Ne çıktı? Xbox One Dexter Evil iki.
yedi yüz elli mi? Tamam kardeşim, bir şey satarız, o kadar olur ya. Hey. Hatta sekiz yüz oldu.
Al al al.
Bin olur mu lan? Bin olur mu?
Arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Ulan yeni Xbox oyunlarının reklamı var ya. O geldi. Arkadaşlar fena kazanacağız. Arkadaşlar bu arada on beş dakika olunca kapatacağım videoyu. Çünkü daha uzun bir süre çekemiyorum video. Evet. Aha adam kaç liraya? Geçmedi. <laughs> Paran geçmiyor kardeşim. Görüşürüz. Na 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 na. Arkadaş. Bu arada toprağın dükkanını görmek isterseniz. Ne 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 ne. Toprak yirmi hesap açtı. Diğer hesabına giremiyor. Toprak bir şey. Evet, toprağın dükkanı benim dükkanım.
Umarım bir yıldız olmuşuzdur artık.
Gel gel gel.
Dararan raran. Olmuşuz.
Gel abla gel abla gel. Müşteriye gel.
Müşteri?
Pardon, oyuna gel.
Müşteri neden müşteriye gelsin?
Gel abla gel abla gel. Oyunun kralına gel.
Benim acilen üç yıldız olmam gerek.
Neden?
Çünkü bir oyunların yerine koyan adam bir de kasiyer alacağım.
Lan. Gel abla.
Gelsene abiciğim. Ya para yok para. Gıcık mısınız kardeşim? Yeni oyun mu alalım illa? Yeni oyun kaç lira abi? İnşallah çok pahalı değildir de.
Bir dakika.
Ben şu anda ona şükür.
Oyunlar pahalı. on oyundasın sen.
Yok lan.
üç yüz lira. Benim için çok kolay. Çünkü ben de şu an bile beş yüz var.
Gel abla ya. Arkadaşlar müşteri gelmiyor. Ben de dans edeyim o zaman.
Şu an oyun almam için ne kadar gerekli?
Dans edemiyorum. Tamam dans. Sıkıldık dans. Ne yapayım? Emoji olarak da dansım yok.
Eee, ee, daha sonra alsak da olur ya.
Arkadaşlar şu anda müşteriyi bekliyorum.
Ee,
otuz lira ver lan.
Mustafa bir senin dükkana bakmak istiyorum.
Evet, yok diye mi diyor? Para yok para para ne dükkanı?
Hmm. Evet. Oyunlarla aynı sayıda reklam koymuşsun. Çok mantıklı mı bilmiyorum. Neyse.
Oğlum müşteri gelmiyor ya. Aha müşteri geldi arkadaşlar. Müşteri müşteri. Ne gittin deri.
Benim dükkanda müşteri geliyor.
Tamam. Senin. Al sattım. beş kuruşa satıyorum ha. kırk lira. Oh ikinci müşteri. Oh.
Aa!
Daha çok oyun çıkarsa daha çok satış yaparız. Bu ne demek? Daha çok para demek. Evet oyun aldım.
Ben bir reklam. Ben bir reklam alacağım. Ne kadarmış?
Aha ikinci müşteri de geliyor.
Ee, yine de alabiliriz ya. En azından oyundan daha ucuz. En azından yeni oyun almaktan daha ucuz.
Ödemiyor senin parayı kardeşim. Görüşürüz. Sana da müşteri geliyor, müşteri gelmiyor.
Evet efendim, çok doğru bir dükkan seçtiniz. Bu dükkan evrenin en güzel dükkandır. Öyledir, öyledir. Gerizekalı. Neyse. Başka oyun dükkanı bulamazsın. O yüzden geldim.
Aa abicim abicim tamam tamam satıyorum. Bir dakika telefondan yeni oyun aldım da. Yeni oyun standı aldım da ondan. Oyunlarımız kalmayacak.
Oyun dondu. Çökmez inşallah arkadaşlar. Bu arada on beş. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Ben biraz kasacağım video dışı. Önceki Evet. Herkese teşekkürler. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.